Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün Amerika'da Belmont Park yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 9 koşulu programının 9'unda yetiştireceğim sizlere. Artık bugün biraz erken eve geldim çünkü. Güzel programlar var ve şu anda çıkan safkanlar belli olmaya başladı. Benim çıkanlar var mı? Onu da birazdan kontrol edeceğim. Çünkü benim çalışmaları yaptığım sırada çıkanlar yoktu ama şu anda gözüktüğü kadarıyla çıkanlar var. Neyse biz onu yarış içerisinde çıkartırız yine. Ben fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Size erken erken bu programı yetiştirmeye çalışacağım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen programımızın açılışını yapalım. Bu çift altılı bugün yine açık yarışların önemli koşuların da olduğu bir koşu programı var. Bir maiden yarışla başlıyoruz. Tabi 56.700 dolarlık iyi bir ikramiye ile 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik çim koşusunda 5 ve 7'nin çıktığını görüyoruz. Ve bende de 5 ve 7 varmış. Ben de 5 ve 7'yi çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, 5 ve 7'yi karaladık. Hemen oranlara bakalım. Bakalım oranlar açıldı mı? Bir de o var. Çünkü kapalıydı. Evet, maalesef kapalı yine. Ben hemen programa geçeyim. Benim burada sıralama şu şekilde. 2 no Raging Gem ve Summer Front temsilcisi Irad Ortiz Junior'a start alacak olan bu safkan ilk kez start alıyor mu? Bayağı iyi bir safkan görünümünde. Bir nolu Harrington Rocket, bir Mora'dan Ready temsilcisi, anneden de bir Dansili imzası var. Manuel Franco ile start alan safkan da yine Chad Brown arasından gelme bir isim. Yani bugünün şanslı isimleri arasında yine ilk kez koşuyor. 3 nolu Dream Streak, bir Shakla Ford temsilcisi Dylan Davis'e start alan safkan da yine Christophe Clement gibi usta bir antrenör elinde olan safkan. Yine ilk kez start alıyor. Yine benim şans verdiğim isim. Bir de tabii ki 4 nolu Rose Book. En son tahminimde sıralamamda bu şekilde olacak. Bir American Power temsilcisi Junior Alvarado start alan safkan. Bu koşmuş olduğu yarış kum arkadaşlar. Şimdi kumda koşmuş. Şimdi yurt dışında bahis siteleri büyük ihtimalle bu oranları çıkarırken hani bu safkan kumda çimde koşacak diye oran çıkarmıyor. Direkt genelleme oran çıkartıyor. Yani bazen bir bakıyorsunuz 1 lira 5 kuruş çıkıyor. Ya bu at 1 lira 5 kuruş çıkmış. Ama bu at çim koşmamış. Şimdi ona da rağmen yine 1 lira 5 kuruş çıkartabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bazen aldatıcı gelebilir size. Bunu dikkat etmekte fayda var. Ben bu Rosebrook'u en azından bir dördüncü safkan olarak ilave edebilirim. Yani ben normal şartlarda 1, 2, 3 tutuyordum. Hatta 5 ve 7 de vardı bende. Benim ön planda tuttuğum isimlerdi ama onlar ikisi de çıktı maalesef. Geriye kalan 2, 1, 3 bir de 4 nolu safkanda yazacağız arkadaşlar yarışın favorisini. Gelelim günün ikinci koşusuna. <clears throat> Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik kum yarışında bakalım oranlar ne alemde. Evet, burada oranlar bakın birinci koşunun açılmış arkadaşlar. Birinci koşunun oranları son saniyede açıldı. 4 nolu safkan 1.75. Bu birinci koşu arkadaşlar. 1 nolu safkan 3 lira. 2 nolu safkan 4 lira. 3 nolu safkan 4 lira. 6 nolu safkan 10 lira. 9 nolu safkan 11 lira, 8 nolu safkan da 28 lira orana sahip. Evet, bizim söylediğimiz oranlar ilk 4'teymiş. Neyse. En azından böyle de bir güzellik oldu. Hemen şu oranlara da bakalım. İkinci ayak için, ikinci koşu için daha doğrusu Amerika'da üçüncü koşu, bizde ikinci koşu. Evet, buradaki oranlar açıldı. Tabii ki burada bir satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı. Hemen 8 safkanlı yerde oranlara bakalım. 7 nolu safkan 2.25 orana sahip. 2 nolu safkan 3 lira. 3 nolu safkan 3 lira. 8 nolu safkan 5 lira. 5 nolu safkan 9 lira. 4 nolu safkan 10 lira. 6 nolu safkan 16 lira ve 1 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip bu koşudaki oranlar. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Ben burada sıralamam şu şekilde. 3 nolu Elektrik Yol, bir Daire Dink temsilcisi Louis Saez'e start alan safkan. Benim ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 5 nolu Raffinity, bir Tonalist temsilcisi Manuel Franco ile start alan safkan da ikinci sırada şans verdiğim isim. 7 nolu Serpent Combined, bir Honor Code temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkan şu anda gördüğünüz gibi favori konumda olan bir isim. Ve 8 nolu Amity Island, bir Brody Kausa temsilcisi Eric Changel'la start alan safkan da yine güzel etkili performansıyla. Bir de 2 nolu Target Return, bir Majlas Music temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alan safkan da yine önlerde şans verdiğim diğer isim olur. 3, 5, 7, 8, 2 bu 5 safkan benim öncelik şans verdiğim isimler. Günün 3. koşusuna geldik ve açık yarışı başlıyor. Miss Grillo Stakes. Dişilere ait grup 2 bir yarış. 2 yaşlı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusunda 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım. Umarım bu oran da vardır. Büyük ihtimalle vardır galiba ya. Tam hatırlamıyorum ama. Evet, varmış. Altınoğlu safkan 8 bölü 11 yani 0.7 gibi o civarda bir orana sahip. 4 nolu safkan 4 lira, 3 nolu safkan 4,5 lira, 5 nolu safkan 8 lira, 1 nolu safkan 11 lira, 2 nolu safkan da 66 lira gibi orana sahip. Hemen buraya geçtiğim zaman bir Frankel temsilcisi burada koşuyor arkadaşlar. Anneden de bir McPhee temsilcisi, bayağı kuvvetli bir kanatına sahip. Altınoğlu McCulloch. Irad Ortiz Junior'a start alacak olan bu safkan yine bayağı usta antrenör Chad Brown arasında tabii usta bir at sahibi ekibi de var. Bir Claravich Stabis her zaman söylüyorum. Bu safkan ilk yarışını kolay kazandı. Bence bu yarışı da rahat kazanmasını bekliyorum. İyi bir safkan. Benim bugün banko isim olacak. Altınoğlu McCulloch. Bu Frankel temsilcisi Irad Ortiz Junior'la benim banko olarak önereceğim isim olacak arkadaşlar. Ama illa da rakip arıyorsanız şu 4 nolu Kitchen en azından bir Lope de Vega temsilcisi. Eğer yani ikili veya bu ayakta at yazmak isteyenler için önereceğim isim olur. Ama ben 6'yı banko tutuyorum. Bunu söyleyeyim çünkü benim bir sonraki ayakta da bankom var. O yüzden yani tercih sizin. Ya çift bankolu da geçebilirsiniz veya tek banko. Karar tamamen sizin. Ama ben 6'nın kazanmasını bekliyorum. Ha, illa da rakip diyorsanız da 4 olarak sizlere önerebilirim. Günün 4. koşusu. ikinci altılı ganyan ilk ayağı şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışının 7 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Burası ne alemde?
Evet, burası da açıldı. Burada 5 ton safkan 1.20 orana sahip. 3 ton safkan 2,5 lira. 6 nolu safkan 7 lira. 1 nolu safkan 7 lira. 2 nolu safkan 11 lira. 7 nolu safkan da 12 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar burada da. Ben burada 5 nolu Vindictive, bir Uncle Mo temsilcisi olan bu safkan ilk yarışında 5. arka arka 2 tane yarış kazandı. İkisi de bayağı güzel yarışlar. Koşmuş olduğu 1800 metrelik yarışları güzel kazanan bir isim. Yani bu mesafelerden bayağı etkili. Ben kazanmasını bekliyorum. Benim bir banko yine bu safkan olacak. 5 nolu Vindictive Irad Ortiz Jr.'la benim banko safkanım arkadaşlar. Ben ilk ayağa biraz banko geçtim. Yani 3. koşuyla 4. koşular benim banko. 6 tek 5 tek, yani o şekilde ben tutuyorum. Sizler de ona göre tercihini yaparsınız ama benim bu kolay kolay geçileceğini pek düşünmüyorum bu safkanı. Yine tabii atı geçer ama şu andaki izlenimlerime göre bu safkan bu yarışta kazanır diye düşünüyorum. Geldik günün 5. koşusuna. Maiden dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik çim koşusuna. Hemen oranlara bir bakalım. Evet, açılmasını bekliyoruz. Evet, burada maalesef şu anda oranlar açık değil. Eğer açılırsa tekrar sizlere bu koşuyu da ileteceğim arkadaşlar. Ben hemen programa geçeyim. Programın sonunda tekrar zaten buraya geçeceğiz. Eğer bakarsanız şansımıza açılır mı? Şu anda herhangi bir tık yok. Neyse, programa geçelim bakalım. Belki açılırsa yine gösteririm. Benim sıralama şu şekilde: 7 nolu Long Grid Fell, bir Rick Chester temsilcisi, annelerinden bir Teofilo temsilcisi olan bu safkan, bir İrlanda mevşili bir safkan. Irad Ortiz Jr.'la start alacak olan safkan Chad Brown arasından ve benim bugün çok ön planda tuttuğum isimlerden birisi. İlk kez start alıyor ama burada zaten çok safkan ilk kez start alıyor. Ben bugün bu safkanı biraz daha ön plana aldım. 3 nolu Mitchibowskis. Nasıl bir isim? Mitchibowskis. Bir Into Michi temsilcisi Junior Alvarado'la start alacak olan safkan tek koşmuş olduğu yarışta bir çim yarışında bir üçüncülüğü bence çok tatminkardı. Bugün yine önlerde şans verdiğim isim ama burada bir de önemli bir safkan daha var. Bu da Altınolu Hype House. Bir kendi right temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alan bu safkan da 80 bin dolarlık bir maiden koşusu. Yani bayağı yukarıdan bir yüksek ikramiyeli ve beşinciliği bana göre çok çok tatminkar bir yarıştı. Güzeldi bir safkan görünümünde. Ben de o yüzden önlerde şans veriyorum. Bir de bunların yanına ben bir safkan daha yazayım. En azından bir War Front temsilcisi olan 4 nolu No Labels. Jose Ortiz'de Christophe Clement gibi bugün bayağı atları var burada da. İlk kez start almasına rağmen yine önlerde şans verdiğim isim. 7-3-6-4 bu 4 safkan bana göre diğer rakiplerinden bir iki adım da olsa ön planda ama çıkmaları halinde veya ilave etme gereği duyanlar için de 8 nolu Miss Greer, bu New York temsilcisi Luis Saez'e, bir de 1 nolu Magic Light'ı bu Curlin temsilcisi Ricardo Santana Jr.'la geniş ve sürpriz arayanlar için önerebileceğim isim olur. Ama öncelik 7-3-6-4, daha sonra 8-1.
Günün 6. koşusuna geldik. Burada da şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusu ve burada da 11 nolu safkan yarıştan çıkmış. İyi ki çıktı çünkü kumcuydu bu safkan. Yurt dışında da favori konumdaydı. Ben de valla tutmuyorum. Şimdi ayıp olmasın diye sona saklamıştım. <laughs> Ama iyi ki de çıkmış. Gelelim buradaki oranlara. Tabii inşallah bir evvelki koşunda oranlar açılmış mı? Bakalım. Maalesef bir evvelki koşu açılmamış. Biz hemen 6. koşuya bir geçelim. Bakalım burası açılmış mı? Maalesef burası da açılmamış. Bugün oranlar hep kapalı. Evet. Neyse biz buradan çıkalım tekrar. Arkadaşlar benim burada sıralama, ben sıralama vereceğim. Sizler de ona göre değerlendirin. 4 nolu Life on Top bir Carpe Diem temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bu safkan benim ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 1 nolu High Teeth, bir Malibu'nun temsilcisi Kendrick Carmouche start alan safkan son iki yarışını kazanan oldukça formda. 7 nolu Al B, bir Alpa temsilcisi Luis Saez'e start alan safkan da yine performansı oldukça iyi durumda olan bir isim. 8 nolu Land Biscuit, bir Orb temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan bir safkanda yine önlerde şanslı isimler arasında. Bir de 5 nolu Hillard, bir Temple City temsilcisi olan safkanda Irad Ortiz Jr.'la şu anda favori konumda olan bir isim de benim önlerde şans verdiğim diğer isim olur. 4, 1, 7, 8, 5 öncelik şans verdiğim isimler. Eğer burada 1-2 safkanı ilave edecek durumda olanlar için de bu 9 nolu Lord Flintshire, bir Flintshire temsilcisi Dylan Davis de safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Biraz sürpriz konumda olan bir isim. Bir de 3 nolu Molino, bir Kitten Joy temsilcisi. Bu safkan da ilk yarışını çimde kazandı ama ikinci yarışta tabii biraz sert grupta koşan bu safkanda yine bir Chad Brown arasında Manuel Franco gibi yine usta jokeyle şans verdiğim diğer isim. Ama 4-1, 7-8-5 önce 9-3'te daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün 7. koşusuna geldik. Bir Champagne Stakes, bir açık grup 1. 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik kum yarışında. Evet, 1 ve 6 nolu safkanların ekür olduğu bir baba yarış. Yani 315 bin dolarlık güzel bir yarış bizi bekliyor. Hemen oranlara bir bakalım. Evet, burası açıldı Allah'tan. 3 nolu safkan 2 lira, 1 nolu safkan 2.25, 2 nolu safkan 2,5 lira, 5 nolu safkan 4,5 lira, 6 nolu safkan 22 lira, 4 nolu safkan da 80 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Hemen buradan programımıza geçelim. Arkadaşlar burada benim sıralama şu şekilde olacak. Ben 5 nolu Gunite, bu Gun Runner temsilcisi Ricardo Santana Jr.'la ilk şans verdiğim isim son yarışında bir grup 1 kazandı. Yani biraz daha avantajı görüyorum. Yani grup 1 kazanan at 89 handikap alıyor. Ben de anlamış değilim. Ama grup 1 kazanan at her zaman iyidir arkadaşlar. En azından bu grup içerisinde etkili olan bir isim. Hem de üstünde de iyi bir jokey var.
5 Gunite benim favorim. 1 nolu White bir Practical Job temsilcisi, ekürü avantajına sahip. Irad Ortiz Jr. start alan safkanın da yine güzel yarışları var. Bir de bunların yanına 2 nolu My Prankster, bir Into Mischief temsilcisi olan safkanda Luis Saez'e startlı, tek koşmuş olduğu yarışı biraz fiyakalı bir yarış kazandı. Kesinlikle bence önlerde şanslı isimler arasında. 5-1-2 bu üçlü bende biraz daha ön planda ama bir rakip de yazabilirseniz Jack Christopher, bu 3 numaralı safkan bir Mönex temsilcisi Jose Ortiz'e yine tek yarışını kazanan bu ismi de kuponlara ilave edebiliriz. Ama 5-1-2 biraz daha bende ön planda. Daha sonra 3. Ama ben riske girerim derseniz ben 5'çiyim bugün. Bu 5 nolu Gunita'nın son yarışına hayran kaldım. Bugün bakarsınız yine aynı yarışı yaparsa kazanabilir. O yüzden ben de 5 önce, 1-2 daha sonra 3 de geniş at yazmak isteyenler için. Günün 8. koşusu Belmont Turf Sprint Invitational Stakes. Açık bir yarış. Grup 3 bir yarış. 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusu. Evet, 1200 metre bir çim koşusu. Burada Allah'tan çıkan safkanlar başladı. 1 ve 8 çıkmış. Bu 1 ve 8 bende var zaten. Hemen karalayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burası benim en zorlandığım ayak. Hani eğer mümkünse bu ayağı kapatın. Yani şimdi diyeceksin ya nasıl tahmin veriyorsun? Kapat olur mu? Tahminciye yakışır mı? Vallahi kapat öyle bir olur ki. Biz yine bir oranlara bakalım. Tabii açıksa. Ama zor bir koşu. Öncelikli olarak gittim. Çünkü bütün safkanların geliri çıkıyor bende. Hepsi de grup koşmuş yarışlar. Hani başarısı yüksek isimler var. Yani sonuncu at bile burada bana göre şanslı. O yüzden <laughs> ben burayı kapatayım diyeyim. Başımı ağrımasın diyorum. Ama sıralama şöyle. 2 nolu safkan 3,5 lira orana sahip. 3 nolu safkan 4 lira. 7 nolu safkan 4 lira. 5 nolu safkan 5 lira. 4 nolu safkan 8 lira. 9 nolu safkan 10 lira. Ve 6 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip. 3, 4, 5, 6, 7. 7 safkan var herhalde. Bilmiyorum, bakalım yine. Evet, 9 safkandı. 7 safkan kaldı. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu ayağın kapatılmasından yanayım. Ama sıralamam şu şekilde, onu da belirteyim. Ama tahminim H. Sıralamam şu. 5 nolu Terapist. Bu Foyt temsilcisi Tyler Goffin ile ilk şans verdiğim isim. 3 nolu RS Me Red. Bir Pioneer of the Night temsilcisi Irad Ortiz Jr. ile start alan safkanda bayağı etkili. 5 yarış koşup 3'ünü kazanmış bir isim. 2 nolu Back to His Root bir Mark Valeski temsilcisi. Şu an Türkiye'de favori olan bir isim de Luis Saez'e tabii ki şanslı. 6 nolu Gulsman bir Wotten Bassett temsilcisi, bir Fransız safkan Ricardo Santana Jr.'la bence hata affetmez. Bu safkan son yarışında biraz kıpırdamalar içerisinde. Yani biraz daha ön planda çıkıyor bu 5-3-2-6. Ama dediğim gibi 7 nolu Pulsat bir Space Stone temsilcisi Manuel Franco ile hata affetmeyecek konumda olan bir isim. 4 nolu Boy Land NC bir Cairo Prince temsilcisi Jose Ortiz'e yine çok etkili performansa sahip. Bir de 9 nolu Chewing Gum bir Candy Wright temsilcisi de Eric Changel'ı bence hata affetmeyecek konumda olan bir isim. Yani bu ayak benim kapatılmasından yanayım. Ben de kapatılmasını öneriyorum. Ama sıralama 5-3-2-6 daha sonra 7-4-9 olarak geçiyor arkadaşlar.
Günün son koşusu World War Stakes. Bir grup 1 yarışı yine 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kum yarışında bu sefer erkeklerin mücadelesini görüyoruz ve oranlara da bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranın açılmasını bekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi 2 nol safkan bir Godolphin ekürisine ait 1 lira 45 kuruş gibi orana sahip. 5 nol safkan 2.75, 3 nol safkan 4,5 lira, 6 nol safkan 5,5 lira, 1 nol safkan 9 lira ve 4 nol safkan da 100 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Yani 400 lira olduğuna göre bakalım şu 4'e. Yani şu kadar birincilik yapmış ama 100 lira ganyan çıkıyor inanın. Hem de bir de Uncle Mo temsilcisi. Arkadaşlar 315 bin dolarlık bir yarış. Tabi burada 6 safkanın 6'sı da ikramiye kazanıyor. Orada öyle 9'unculuğa kadar mı 10'unculuğa kadar mı ne? Yani ilk ona girenler mi ne? Hepsi de ikramiye. Tabi pastadan payları biraz düşük oluyor ama ben burada 2 nolu Maxfield, bir Street Sense temsilcisi Jose Ortiz'e start alan bu Godolphin ekürisi bu safkan 9 yarışın 7'sini kazanmış bir isim. Yani performans olarak bayağı üst seviyede. Bir de genç safkan oluşu bir avantaj. Benim de bugün bir banko adayım bu. Maxfield. Ama diğer rakipler armut mu topluyor? Toplamıyor arkadaşlar. Aslında armut bu zamanda iyi bir yiyecek. Güzel olurdu. Ama rakip tabii ki kuvvetli rakipler var. Bunlardan birisi 5 nolu Code of Honor. Bir Noble Mission temsilcisi Paco Lopez'e start alan safkanda. Hani yine son yarışta kazanmış ama hani birincilik ibresi bayağı iyi. Yani kaç para? Dur bakın şurada bir ikramiyeleri bakın. Kazanmış olduğu ikramiyeleri ben size göstereyim. Vaktinizi alacağım biraz ama ne yapalım? En azından böyle bir şey de yapalım. Bakın görüyor musunuz? Bu Godolphin'in atı 9 yarışın 7'sini kazanmış kumda. 1 milyon 450 bin dolar kazanç. Yani 1 milyon 450 bin maşallah diyelim. Ama rakip olarak 5 dedim. Bir de 5'e bakalım. Bakın 5'te bir yaş büyük ondan bir Noble Mission temsilcisi. Bakalım şurada. Şurayı çevirelim. Bakın arkadaşlar 17 yarışın 7'sini kazanmış kumda. 2 milyon 881 bin dolar. Yani bu kazancı daha iyi. Son kazanmış olduğu yarışta bu Paco Lopez'e kazanmış. Bakın Monmouth Parkı'nda bir grup 3 yarış kazanmış. 158 bin dolarlık yarış. Tabii ondan evvel bir 1 milyon 800 bin dolarlık bir yarış koşmuş. Yani bayağı başarılı olan bir isim. Bakın grup 1 kazanmış bir isim. 472 bin dolarlık yarış kazanmış. 670 bin dolarlık yarış kazanmış. Boş safkanlar değil arkadaşlar. Yani ötekisini anlatmaya gerek yok. Bir de 3 nolu Art Collector var. Bu da bu Bernardini temsilcisi de Luis Saez'e start alıyor. Bu safkan da çok formda. Yani Godolphin'in işi biraz zor gibi ama tabii Olmayacak bir şey değil ama her şeye rağmen 2 Alternatif Bankom, 5 nolu Code of Honor ve 3 nolu Art Collector'da rakip olarak önerdiğim isimler arkadaşlar. 2 Alternatif Bankom, 5-3 rakip olarak önerdiğim isimler. Şablona gelince birinci koşu 2-1-3-4, ikinci koşu 3-5-7-8-2, üçüncü koşu 6 tek, dördüncü koşu 5 tek, beşinci koşu 7-3-6-4, daha sonra 8-1, altıncı koşu 4-1-7-8-5, daha sonra 9-3, yedinci koşu 5-1-2, daha sonra 3, 8. koşu H diyorum ama sıralama 5-3-2-6, daha sonra 7-4-9 ama benim tahminim H. Son ayak 2 Alternatif Bankom, 5-3'te rakip arayanlar için. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Artık bugün sizlerden bir başarı bekliyorum arkadaşlar. Ona göre yarım elma gönül almayı da unutmayalım arkadaşlar. Ne yapıyorsam sizler için. Herkese <laughs> görüşmek üzere.